Merhaba arkadaşlar. Biz otelimize geldik. Patilerimi giyeyim. Size şimdi e, oteli göstereceğim nasılmış.
Üst kat Elementen aldım.
Arkadaşlar bir an kapanabilir kamera bu arada, biraz şarjım az.
Tam kapsamıyor.
Bakın böyle bir tane yatak var. İki katlı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar iniyorum. Bakın merdivenli bir de arkadaşlar. Abim babam falan geçiyor da. Bu arada ben Dora. Dora Oğuz. Ama bazenleri bana Elif diyorlar çünkü Elif Dora Oğuz benim. Bakın şöyle karlı bir balkonu var. Bakar mısınız şu manzaraya? Çok soğuk. Fenerbahçe Oteli isteyen gelebilir. Ee, üç yüz yirmi yedinci numaradayız gelenler. Bu burada da bir koltuk var. Bu koltuğu açınca şey yatak çıkıyor. Sonra burada bir tanecik masa yapmışlar. Çay kahve içebiliyoruz. Su var. Böyle bir tane daha masa var. Böyle e, benim bavulum, annemin bavulu falan. Sonra bakın şöyle bir tane banyomuz var. Bakar mısınız? Şöyle.
Aha. Tamam hazır.
Sonra arkadaşlar böyle bir yer.
Elif sen şimdi çıkıyor musun?
Şimdi değil.
O birazdan çıkar, tamam.
Şimdi sonra arkadaşlar böyle. Böyle bir dolap da var. Çok güzel arkadaşlar. Bura bir tane şey böyle e, aşağıda direkt bahçe değil. Aşağıda şey böyle havuz falan, jacuzzi var. Her şey var. E, aşağıda jacuzziler falan filan var. Anne ben bir dakika dışarı çıkacağım.
Gel, gelebilir mi ya?
Can sen çıkacak mısın Can?
Sonra arkadaşlar bakın böyle bir oda.
Tamam. Üstünü şey değiştirsin de ıslak.
Böyle
Kız siz ne hazır çabuk oldunuz, biz daha oda işi yapamadık.
şey. Şimdi arkadaşlar böyle güzel bir tanecik odamız var.
Bir şey
Arkadaşlar üst kata çıkayım. Çok tehlikeli değil. İnternet varmış arkadaşlar. Çok iyi oldu bu.
Sonra. Laptopun nerede mi?
Böyle. Böyle çok tatlı bir oda. Fenerbahçe Oteli. Ee, sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Lütfen kanala like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.